Ceren'in Lezzet Dilimlerine hoş geldiniz. Bugün unhelvası yapıyoruz. Şerbeti için bir kabın içine beş su bardağı sıcak su ve iki su bardağı şeker katıp karıştırıyoruz. Bir tencerenin içine bir su bardağı sıvıyağ katıyoruz. Yağ ısınınca içine iki yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Eriyince dolu dolu iki su bardağı un katıyoruz. Karıştırıyoruz. Koyulaşınca içine ceviz katıyoruz ve hazırladığımız şekerli suyu yavaş yavaş ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından bir çay bardağı pekmez ekliyoruz, iyice karıştırıyoruz. Çekince ocağın altını kapatıyoruz. Un helvasına şekil veriyoruz ve servis tabağına alıyoruz. Ben üzerini cevizle süsledim, siz tarçın veya fıstıkla süsleyebilirsiniz. Umarım tarifi beğenirsiniz. Deneyecek herkesin ellerine sağlık. Afiyet olsun.